Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şarkılar dinleyeceğiz. Ben size bildiğiniz şarkıları soracağım. Falan öyle yapacağız yani. Arkadaşlar, bugün hem dans edeceğiz hem de bilmiyorum. Arkadaşlar, şimdi ben bir tane şarkı açacağım. Şarkının adı Yana Yana. Biliyorsunuz, yoruma like atın. Odam birazcık buralar falan dağınık ama siz tam görmüyorsunuz zaten.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman.
Arkadaşlar, şimdi bunları yapacağız. Ben şimdi biraz üstüme falan bir şeyler giymeye çalışacağım. Buluşacağız. Beklemeye gidelim.